Herkese yeniden merhaba. Öncelikle ses tonum için özür diliyorum. Arkadan gelen kettle'ın su kaynatma sesi. Onun için de özür diliyorum. Tekrar merhaba. Çok uzun zaman olmuştu. Böyle kamerayı karşıma alıp oturup konuşmayalı, video çekmeyeli. Biraz yadırgıyorum şu an durumu çünkü video çekmeyi unutmuşum. Yani nasıl girilirdi, nasıl konuşulurdu, ne yapılırdı falan. Ama ilk girişte başardığımı düşünüyorum. Şu an biraz uyku sersemiyim arkadaşlar, kusura bakmayın. Saat daha 8'i yeni geçiyor ve ben yeni kalktım. Bugün tek boş günüm ve bu tek boş günde yeniden yeni kararlarla hayatıma dönmeye karar verdim. Bugün 1 Kasım. Bilenleriniz var, takip edenleriniz var. Takip etmeyenleriniz için ben Buket. Yaklaşık 1,5 senedir bu kanaldayım ve 1,5 senedir beni buradan azimle takip eden güzel arkadaşlıklarım oldu. Ve son 1,5-2 aydır da yaklaşık çok fazla bir şey paylaşamadığım bir kanalım var. Yine Instagram'dan buraya da koyarım. Takipleştiğimiz arkadaşlarımız var. Bu vesileyle buralardan tanıştığımız. Bir yandan kahvemi yapayım. Normalde yanımda az önce gördüğünüz demlikte kahve demlemeyi seviyorum her sabah ama bugün çok içemeyeceğim ve hızlı olmasını istediğim için French press'te demleyeceğim ve kahvaltımı yapıp kahvemi içip çıkacağım. Bugün dediğim gibi tek gün boşum var. O yüzden iyi değerlendirmek istiyorum. Evet, yeniden bu lokasyona kuruldum. Beni Instagram'dan takip edenler ve YouTube'dan videolarımı izlemiş olanlar bilir ki burası benim sabah köşem. Şu kablo da dahil buna. Neyse, çok uzatmayayım lafı falan. Şimdi neden uzun süredir yoktum? Neden uzun zamandır bir şey paylaşamıyordum ya da paylaşmıyordum? Bunu küçük bir şekilde açıklamak istiyorum sizlere. Arkadaşlar biliyorsunuz bir süredir kabin memurluğu ve havacılık üzerine paylaşımlarım oluyordu. Tabii ki burada niyetim her zaman benim de geçtiğim yollardan insanlara bir şeyler aktarmak, faydalarına dokunacak güzel bilgiler vermek ve paylaşmaktı. Ve birçok kişiye de çok faydam olduğunu şu an hali hazırda bireysel olarak yüz yüze karşılaştığım ya da Instagram üzerinden hala DM'ler yoluyla bana ulaşan bir sürü güzel kardeşimden ve arkadaşımdan alıyorum. O yüzden çok mutluyum, çok memnunum. Sizlerin hayatına dokunuşta bulunabildiysem, sizlere bir katkım olabildiyse, bir faydam olabildiyse burada yaptığım yayınlar boyunca ne mutlu bana. Gerçekten niyetim tamamen buydu ve tabii ki de mesleğimizin güzelliklerini ve zorluklarını anlatmaktı. Ama artık bu konulara beyaz bir sayfa çekmek istiyorum ve yeni chapter'lar açmak istiyorum bu kanalda. Sebebi de şudur ki arkadaşlar, ne olursa olsun yanlış anlaşılmaya mahal verebilecek ya da yanlış algılanabileceğim içerikler oluşmuş olmasından kaynaklı. Buna çok saygı duyuyorum. Her şey, mesleğim her zaman daima önde gelir. O yüzden de mesleğime duyduğum sevgi ve saygıdan dolayı da tabii ki bu kararı ben de kendim almış ve bunu uygulamış bulunmaktayım. O yüzden buradan soran, merak eden, bu zamana kadar sürekli DM yoluyla işte abla ne oldu, niye paylaşmıyorsun, işte bir sürü insan senden faydalanıyordu, neden bunu yaptın, şimdi bir sürü kişi gidecek bak falan.
Takipçi kaygım yok zaten, bu takipçi kaygısıyla değil de daha ziyade yaptığım şey karşıya dokunduğu ölçüde o kişinin bana gelmesi kaygısıyla yapmıştım. O yüzden paylaştığım şey sana hitap etmiyorsa tabii ki zaten burada durma, yapacak hiçbir şey yok. O yüzden de gidene de saygı duyuyorum. Giden çok fazla oldu. Hepsinin yolu açık olsun. Ben yine burada ben olarak devam etmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Bugün de çok uzun zaman sonra Kasım ayının gelişiyle beraber içimde enteresan bir motivasyon başladı. Bir süredir gerçekten bulamadığım motivasyon yerine gelmeye başladı. Dedim ki gün boşum da olsa artık bir başlayayım ya. Yani çünkü bu ertelediğim şeylerden dolayı mutsuz olduğumu fark ettim ve ertelemeyi bırakmak istiyorum. Bunun için de bugün yataktan kalktığım gibi kameraya sarıldım. Tek gün boş olunca sıkıştırmalı bir hayat oluyor ve ben yine çok konuştum arkadaşlar. Her neyse kahvaltımı hazırlayayım, yiyeyim, hazırlayayım ve çıkalım. Umuyorum tadın da görüntün kadar güzeldir. Bu esnada bari ejder meyvemle biraz ilgileneyim. Bu direkt böyle de çıkıyor. İnanılmaz güzel, rahat soyulan bir meyve. Ben bunu izleyenler olduysa kanalımda Bali vlogumu bulacaklar. Orada çok severek tükettiğim bir meyve kendisi. Ejder meyvesi diye geçiyor. Ben bunu dün gece gelen tatlı krizim sonrası üzüm söylerken Getir'den bunu da görünce indirimde olduğunu aldım. Bakalım tadı da inşallah güzel çıkar. Çok heyecanlıyım onun için. Buna bayılıyorum. Ya hiçbir şey sürmesem de yüzüme güneş kremimi, zaten güneş kremim renklendirici ve bunu sürüp çıkıyorum. En azından biraz yüzüme gözüme renk geliyor. Hadi çıkalım artık. Çok güzel bir güneş var dışarıda. Ve ben koşturuyorum. Tek boş günümde erkenden kalktım ve koşturuyorum. Aslında erken kalkmayı çok seviyorum ama yine de biraz yorucu olabiliyor bu bile. Neyse, koşturmaktan keyif alıyoruz.
Ay arkadaşlar, koşturmaktan kamerayı elime alamadım. Çok zor anlar yaşadım ve şunu anladım ki gerçekten toplumumuzda insanın insana tahammülü kalmamış. Yardımseverlik bitmiş. Ya kimse ne kadar müşkül durumda olduğunuzu anlatırsanız anlatın yardımcı olmuyor. İkinci pasaporta başvuru yaptığım için ben işlemlerim biraz daha farklıydı ama gerçekten çok büyük bir stres yaşadım. 5 dakikalık iş için saatlerdir uğraşıyorum. Dediğim gibi kimse de yardımcı olmadığı için çok zorlandım. <laughs> Spora da girebilirsem bugün gerçekten benden daha iyisi yok. Bugün de hareket etmiş olmanın verdiği haklı gururu yaşıyorum. Çok güzel, çok iyiyim. Şimdi doğru Etiler'e gitmem lazım kaş randevum için. Burada hazırlanacağım. Sonra Berfin'le spor hocamla dışarıda buluşacağız. Berfin'le maceradan maceraya koşmaya devam ediyoruz. Ne yapıyorsun orada tam olarak? Daydım içeriye. Arkadaşlar bugün kelimenin tam anlamıyla direksiyon tepesinde geçtim. Nişantaşı'na geçiyorum. İnanılmaz böyle havadan yere indikten sonra. Bu arada kaşlarımı yaptırdım. Esmeral Yıldırım'a gidiyorum kaşlarım için. Kaşlarım benim çok az ve seyrek olduğu için öncesinde bir alım işlemi yapmıştı ilk seansta. İkinci seansta mezoterapi yapmıştı. Bugün de tekrar mezoterapi yaptı. Bugün bayağı kanattı hatta. Biraz acılı bir işlem mezoterapi iğneyle yaptığı için. İğneli bir rolon düşünün, onu böyle tarıyor kaşlarınıza bastırarak. Kaşlarımın çıkmasını sağlamaya çalışıyoruz vitaminler vesaire desteğiyle. Kaşlarıma tamamen şeklini verip o şekilde devam ettireceğiz. Orada çekim yapamadım çünkü zaten o işlem yapılırken birinin bana destek olup çekmesi lazımdı. Ben onu yapamadım. Böyle şimdi Nişantaşı'na doğru gördüğünüz gibi trafikteyim. Arkadaşlar eve geldim. Bu arada sizi yatağın üstüne koydum. Eve geleli bayağı olduğu halde kamerayı ancak açabiliyorum. Aslında bugün daha çok şey çekmeyi planlamıştım ama gerçekten kamerayla dolaşma hissini çok unutmuşum. O yüzden böyle arkadaşlarımla da çok fazla görüşemediğim için onlarla olan diyaloğumu kamerayla bölmek istemedim ama yakın zamanda daha çok sosyal hayatımda sizinle paylaşmak istiyorum. Ancak bugün gerçekten çok bir şey paylaşamadım sandığımın aksine. Çok hareketli bir gün oldu. Tam olarak bir Melahat abla gibi İstanbul kazan ben kepte sürekli direksiyon başındaydım. Çekebildiğim bazı dışarıdan görüntüleri zaten kamerayla değil <laughs> telefonla çekmem gerekti falan. Zaten arabada bırakmışım kamerayı da. O yüzden böyle çekebildiğimi telefonla çektim. Tekrar sizinle bir şeyler paylaşıyor olabilmek çok güzel. Burada olmak çok güzel. Umarım bundan sonra paylaşımlarım da daha önceki yaptığım paylaşımlar kadar ilgi görür. Çünkü ben sizinle bir şeyleri paylaşmayı çok seviyorum. Çok konuşmayacağım. Kapanışa geçiyorum. Şu an valiz hazırlayacağım. Beni üst üste iki tane yatı bekliyor. Bu hafta birazcık dolu olacak yine. Sonrasında belki yine güzel şeyler paylaşıyor olacağım. Buradaki yokluğumda dediğim gibi kendime çok fazla vakit ayırdığım için çok fazla güzellik ve bakım üzerine randevularım var. Bundan dolayı çok mutluyum. Kendimle ilgilenebildiğim her an için gerçekten minnet doluyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Günaydın herkese. Arkadaşlar dün çok hızlı ve koşturmalı bir gün geçirdiğim için aslında çekmek istediğim birçok görüntüyü alamadığımı düşündüğümden belki dedim günleri birbirine bağlar. Böyle birkaç gün, benimle birkaç gün tarzında bir şeyler çekerim diye düşündüm. Bir anda tekrar kamerayı açma isteği geldi. Dün aslında sizinle vedalaşmıştım akşam ama dedim ki belki böyle bir şey yapabiliriz. 5 dakika içerisinde hazırlanıp uçuşa gitmem gerekiyor. Bugün bir yatıya gidiyorum. Öyle ben şimdi hazırlanayım çıkayım artık. Arkadaşlar ben belli ki uçuştan geldim. Şu an günün en sevdiğim anlarını yaşıyorum. Uçuştan sonraki o rehavet aşaması. Duş aldım az önce. Yatıdan döndüğüm için tabii çok öyle kinetik enerjimi kullanamadığım bir noktadaydım. Biraz yatarak geçti, yatı kısa olduğu için. Duşumu aldıktan sonra şimdi en azından biraz yüzümü gözümü şey yaparken, uğraşırken yani yüzümle gözümle sohbet de edeyim bir yandan istedim. Çünkü çok fazla çekim yapamıyorum. Burada birlikte olmak isteyenler var aramızda. Onlar için bu videoları çekiyorum. Ben de çok severek çekiyorum. Çok severek paylaşıyorum. Burada sizlerle sohbet etmek hep söylediğim gibi çok hoşuma gidiyor. Biraz yorgunum. Geceyi böyle belli belirsiz uyuyarak geçirdim çünkü. Duşumu aldım. Spora gideceğim 2 saat sonra. Ama yine de duş almak istedim. Çünkü gün çok kısa olduğu için yatımız, ben açıkçası odaya çıktığım gibi yattım. O yüzden duş almadığım için duşumu almak istedim. Duştan sonra yaptığım rutinlerim yüz temizleme. Yani tonik, Ordinary. Bunu zaten hep paylaşıyorum. Çok seviyorum. Üçüncü şişem falan. Yine Ordinary'nin bayıldığım hyaluronik asitli serumu. Cildimin en sevdiğim ögesi. Ordinary'nin gözaltı serumu. Dark Circle dediğimiz koyu halkaları önlemeye aslında vaat eden bir şey. Ama ben ondan da ziyade gözaltı torbalarım için almıştım. Onu da çünkü önlemeye yardımcı olduğunu vaat eden bir ürün. Bu da yine uzun yıllar önce dermatoloğun önerdiği La Roche-Posay'in nemlendiricisi. Evet, şimdi cildimi tamamladığıma göre bir 5 dakika mayışma süresi ayırıyorum kendime. Biraz mayışmaya ihtiyacım var. Sonrasında bir kahve içmeye ihtiyacım var. Kurulandıktan sonra. Marrakeş Yatı izleyenler oldu mu aranızda? Marrakeş Yatı'dan aldığım şu, bu gardenyalı argan yağı. Bunu ben rahat kullanabilmek için kendi kullandığım Urban'ın şişesi bitmişti, buna koydum. Şimdi bununla saçlarımı yağlayacağım. Çok yoğunmuş. Geçen bunu sürdüğümde saçımı kuruturken yağ çok fazla kaldı. Gerçekten organik bir yağ. Zaten yapım aşamasında görmüştük. Videoyu izleyenler oldu mu bilmiyorum. Buraya bir yere bırakırım izlemek isteyenler olursa. Çok da güzel kokuyor ayrıca. Ve senelerdir çok severek kullandığım Remington'ın bu keratinli saç düzleştiricisi. Bundan başka hiçbir şey kullanmıyorum. Saçımı dalgalı yapacaksam da bunu kullanıyorum. Düz yapacaksam da. Bu arada bu terlikleri de Trendyol'dan aldım. Markasını şu anda bilmiyorum ama Oysho muadili çok güzel, çok rahat, çok tatlı. Bunlar da açılacaklar. Birazdan beraber açacağız.
Evet, şimdi geldik. Kargoları açacağız beraber. Bir yandan kahvemi içip bir yandan bunları açacağım. Şöyle bir crop almıştım. Bunu böyle kışın da giyerim diye düşünüyorum.
A few moments later.
Kameramın yine şarjı bitti. Bir şeyler oldu. Ben yine telefona geçmek zorunda kaldım. Çok fazla vaktim de yok. O yüzden aldıklarımı hemen göstereyim. Şunu almıştım.
Böyle kotların içinden giyeyim diye. Bakalım beni iyice göreceğim nasıl bir şey olacak. Çok güzel gözüküyor.
Şunu almışım yine. Bakayım neymiş.
Evet, şu paçası yırtmaçlı siyah pantolon tarzı şunu almıştım. Ben böyle
Mango'dan bir şey almışım. Öyle acele acele de oluyor. Her şeyim her zaman <laughs> zorlanıyorum o yüzden. Hayatım bu arkadaşlar. Yani ben böyle acele ve hızlı yaşayan bir insanım. Sıkışık zamanlarda bir şeyler yapmaya çalışan bir insanım. O yüzden de zaten vakti geldiğinde bir şeyler yapmakta zorlanıyorum. Ama zorlanmadan da güzellikler çıkmıyor.
Şunu almıştım Mango'dan, böyle 70'ler modeli, çok tatlı. Ben
Adax'tan bir şey almışım. Evet.
sweatshirt'lere bayılıyorum. Spora giderken giymek için, gündelik giymek için böyle.
Aa, bu şey bomber. Böyle B harfi var.
Hatta şöyle bir giyeyim hemen. Ben biraz oversize almıştım. Zaten kendi modeli oversize. Bence çok tatlı.
Evet. Şöyle bir blazer ceket almıştım. Siyah oversize. Son bir kutum daha var. Bunda da sanıyorum Bershka'ydı. Çanta. Evet.
Çok tatlı değil mi? Bu renk böyle bir enteresan çanta istiyordum işin açığı. Çok güzel, yumuşacık.
Sevdim. Şöyle. Çıkmam lazım. Arkadaşlar, koşturarak yaşamanın en zor taraflarından birisi de dünyadan birazcık habersiz yaşıyor olmak. Ben en çok dünyadan haberi böyle arabada giderken radyoda dinlediğim haberlerden alıyorum. Onun dışında gerçekten dünyada neler oluyor, <laughs> neler bitiyor. Uçarken zaten takip etmek imkansız. En azından radyolar iyi ki var. Yani ben radyo dinleyicisiyim. Siz ne durumdasınız bilmiyorum ama radyo dinleyen biri misiniz? Yani şu dar acele şeylerde bile bir sürü şey öğreniyorum. Yani hayattan kopmamak önemli arkadaşlar. Aslında bazen bu koşturmadan yorulduğum da oluyor. Yalan söylemeyeceğim ama şimdi bu yorgunlukla mesela spor yapacağım bir saat. Bakalım diyorum yani kendime. <laughs> Go girl. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, spordan sonra yemek yedim hızlı bir şekilde ve kargoya dönen eşyalarım vardı ki 3 tane kargom vardı geri dönmüş. Onları almaya gittim. Eve geldim. Şimdi bir tane sabo diyelim biz buna. Birkenstock markasının muadili bir terlik almıştım. Size hemen göstermek istiyorum. Çok güzel. Şunlara bakar mısınız? Koyu lacivert İçi böyle polarlı, yünlü. Aşırı iyi. Arkadaşlar hızlı bir şekilde tipimi topladım. Nişantaşı'na geçeceğim. O yüzden de yüzüme gözüme bir şeyler süreceğim. Sonra da çıkacağım. Bu Natural Spor Luka. Bu makyaj biraz ağır mı oldu bilemesem de yaptım yine bir şeyler. Taktım takıştırdım. Seviyorum yani yüzümde gözümde rengi, ne yapayım. Hazırım. Gidiyorum. Günaydın herkese. Arkadaşlar artık bu parçalı vlogumun bugün son gününe yaklaşıyoruz. Çünkü belli ki bu sıkışıklıkta ben vlog çekme işini çok da beceremiyorum. Dün arkadaşımla buluştuktan sonra eve çok geç döndüğüm için de çiğ çekme şansım olmadı. Bir de bu aralar buluştuğum arkadaşlarım, uzun süredir görüşmediğim arkadaşlarım olduğu için onlarla böyle sohbette çok fazla videoyu çekmeyi doğru bulmuyorum. O yüzden de arkadaşlarımla olan kısımlar pek yok bu vloglarda şu an. Ama ilerleyen vloglarımda daha çok böyle onlarla olan zamanlarımdan da bir şeyler çekmek, koymak istiyorum. Daha eğlenceli ortamlarda. Bu arada çok eğlenceli ortamlarda bir araya gelmiyorum çünkü arkadaşlarımla. Genelde dertleşme, sohbetleşme durumları olduğu için keyifli olmayan sohbetlerin nesini çekeyim. Şu an yıllar sonra tekrar bir lazer randevusu aldım arkadaşlar. Madem her şeyi paylaşıyoruz, bunu da buradan söylemiş olayım. Buna gideceğim. Teknolojinin gelişmesinden biraz da ben sarışın bir arkadaşınız olarak faydalanayım istedim. Evet, lazerden çıktım arkadaşlar. Bu arada gerçekten ben Alexander tekniğini daha önce de uygulatmıştım. Teknoloji çok ilerlemiş hakikaten. Eğer sarışınsanız ve nispeten koyuya dönük tüy renginiz varsa uygulamayı artık yaptırabiliyorsunuz. Çok acılı bir işlem değil, bilginiz olsun, yaptırılabilir gayet. Şimdi PTT'ye geldim. Vermem gereken kargolarım var. Günüm çok heyecanlı geçmiyor gördüğünüz gibi. Gece uçuşa gidecek olmanın verdiği ekstra bir stres var. Çünkü tekrar uykuya dönmem lazım. Bir ara bir şeyler yiyeyim. Hava o kadar güzel ki şu an evde olanlar çok şanslı. Yani çıkın, alın kitabınızı, kahvenizi, takılın dışarılarda. Gerçekten çok güzel bir hava var. Şimdi hızlı bir şekilde Güney Afrika'ya gittiğim için bir valiz hazırlayacağım. Bir şeyler yer, biraz uyurum. Sonra da gece uçuşuma giderim arkadaşlarım. Sizinle daha samimi içerikler paylaşmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Sadece biraz kamerayla alakalı kusurlarımı yenmem lazım. En nihayetinde maksat birlikte olmak. Böyle arkadaşlar, şimdi ben hazırlığımı yapayım artık gerçekten. Bu vlogu kapatmış olayım. Bir sonraki vloglarda, bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Umarım keyif alırsınız. Umarım beraber böyle birlikte hoş bir vakit geçirmiş oluruz diye düşünüyorum. Benimle başından beri burada olan herkese çok teşekkür ederim. Bana Instagram'dan da buradan da desteğini gösteren herkese çok teşekkür ederim. Seviyorum sizleri. Birlikte olmak çok güzel, paylaşmak çok güzel. Görüşürüz.